Cinler, üç kutsal dinde de adı geçen, gözle görülmeyen varlıklardır. İnsanlarla birçok benzerliği olan cinlerin, kendi gizemli dünyalarında bizimkine benzer bir yaşam sürdükleri bilinmektedir. İnsanlardan çok daha önce yaratıldıkları kitaplarda yazan bu cinlerin doğası ateştir. Şeytan, cinlerin en büyüğüdür. İslamiyet inanışında işlediği günahtan dolayı cehenneme sürülmüştür. Cinler, insanlar gibi kendi dünyalarında yaşar, yer, içer ve bir aile ortamları vardır. Cinler, insanlardan farklı olarak kendi grupları içinde yaşarlar. Bu grupları da kendilerine ait özellikleriyle oluşturmuşlardır. Yani her cinin kendine göre bir özelliği ve bu özelliği neticesinde içinde bulunduğu bir kabilesi vardır. Kimi insanlar bu kabileleri gördüklerini ve bunlarla ilgili olaylar yaşadıklarını anlatmaktadırlar. Gelin hep birlikte bu kabilelerin ve cin türlerinin neler olduğunu inceleyelim. Afarit cinleri. Şeytanın diğer cinlerden olan soyu bu isimle bilinir. Afarit ise çoğul halidir. Dilimize ifritler olarak geçmiştir. Fiziksel ve ruhsal olarak güçlüdürler. Davet etmeniz halinde genelde ölümle bitmese de köle olmanızla sonuçlanabilen hadiseler gerçekleşir. Amir cinleri. Amir tamamen insanların yaşadığı yerlerde bulunan cinlere denir. Bu cinler genellikle sufli cinlerdir. Yani İslam inancı dışında yaşayan varlıklardır. Ve özellikle kalbinde aşırı dini sevgi taşıyan Müslüman kişilere musallat olurlar. Ammar cinleri. İnsanları sevmeyen bu tip cinler genelde evlerimizde yaşarlar. Bu tür cinler Allah'ın adının anılmadığı yemeklere katılırlar. Rahatsız edilmedikçe varlıklarını belli etmezler. Çağrılara icabet etseler de çok yalan söyledikleri için davet eden kişinin başına ileride mutlaka bir iş gelir. Bunların çoğu çocuklarla oynarlar. Bazıları da ev halkından rahatsız olunca gece gürültüler, hışırtılar ve takırtılar yaparak evdekileri rahatsız edip kaçırmaya çalışır. Bunlara bazı insanlar gürültücü ruhlar da der. Betir cinleri. İnsanı sinirlendirmeye uğraşan bu şeytanın emeli büyüktür. Asabileşen kişi şirazeden çıkmıştır. Gözü hiçbir şey görmez ve ağzından çıkanı kulağı duymaz. Konuşulan şeyler kalp kırma ile sonuçlansın ki bundan iblis zevk duysun ve emeline ulaşsın. İşte bu cinin görevi budur. Dasim cinleri.
Dasim cinleri yemek şeytanı olarak da bilinmektedir. Yerken ve içerken insanın yanında olurlar. Besmelesiz yemeklerden çalar ve yenenlere istifra ederek yemeği kirletirler. Dasim denen bu şeytanın amacı soframızdaki yiyeceklerden çalıp kişileri ziyana uğratmak, ziyanda olan kişiyi de psikolojik olarak harap etmektir. Demon cinleri. Aslen İngilizce şeytan manasına gelse de bu ırka ait belirli bir isim göremeyiz. En büyük sebebi demonların spiritüalist satanizm etkisiyle yaşayanlara kendisini tanrı olarak gösterişidir. Hala bu inanışın hakim olduğunu görebiliriz. Demon kibardır ve davetlere kolayca gelir. Ancak isteklerine karşı çıkarsanız cephe alabilir. En büyük kozu hitabet ve ikna gücüdür. İsterse son nefeste dahi olmak üzere kişiyi görüntüler ve seslerle kandırabilir. Asla hadim oldukları vaki değildir. El ebyaz cinleri. Bu cinler peygamberlere, velilere ve mübarek kişilere musallat olurlar. Peygamberlere Allah'ın izniyle hiçbir şey yapamazlar. Resulullah Efendimizin şekline girmeleri bile yasaklanmıştır. Suretinde de görünemezler. Lakin ilim mescitlerinde bulunarak nifak yapmaya ve akıl karıştırmaya çalışırlar. Çoğu zaman da başarılı oldukları bilinmektedir. Ervah cinleri. Ana rahminden ve doğumdan itibaren çocukluk sürecini geçirene musallat olan, ruhsal ve bedensel yönden olumsuz yönde etkilemeye çalışan cinlerdir. Nedensiz olarak çocuk sahibi olamayan hanımlara musallat olan cinler bu türdendir. Rahme girip cenini boğarlar ya da daha ilerleyen senelerde çocuğun düşmesine sebep olurlar. Eğer fiziksel bir sebep yoksa bu olaylardan kurtulmak Yüce Allah'ın izniyle çok kolaydır. Gul cinleri. Orta Doğu'da ortak bir motiftir ve inanıştır. Acımasız ve vahşi ruhları onların kötülüklerini anlatır. Genelde bir bölgede göçebe olarak yaşarlar. Geçtikleri her kasaba, köy ve bölgede tuhaf işler meydana gelir. Genelde korkunç görünüşlüdürler. Ancak bir yerde yaşamaya başlarlarsa o bölgeye de tuhaf bir bereket gelir. Gittiklerinde ise adeta her şeyi kuruturlar. Genellikle gulyabani olarak anılsalar da efsanelerde izah edilen cadılar şeklinde görünebilirler. Korkunç görüntülerle insanları korkutur ve istediklerini almaya çalışırlar. Hanzep cinleri. Hanzep cinleri namazlarda ve tüm ibadetlerde vesvese veren, yapılmasına engel olmaya çalışan şeytanlardır. Görevi büyüktür. Aldığı işlerde umumiyetle muvaffak olurlar. Yapılacak tüm hayır işlerinde insana vesvese vererek bu işleri engeller, kişinin günaha girmesinden oldukça zevk alır. Dikkat etmek lazımdır ki içimizden gelen kötü his ve vesveseler bundandır. Tek amacı insanı ibadetinden uzaklaştırıp Allah'ın yanında kulu lekeli ve kötü göstermektir. Yapılan ibadetlerde oldu mu, olmadı mı hissiyatını uyandırarak Müslümanları kuşkuya düşürür. İfrit cinleri. Cinlerin en güçlülerinden olan varlıklara ifritler denir. Kelime olarak ifrit, insanın bedenine girebilenlerdir. İfrit, insanın bedenine girerek savaş başlatan ve istila edenlerdir. Genelde bedenin sahibini delirtir ve suç işletir. En büyük ameli cinselliktir. Ele geçirdiği beden ile münasebete girerek kendi ırkını çoğaltmaya çalışır. Besmelesiz yatan insanın eşiyle ilişkide bulunarak menfaat elde eder. İfritler tehlike derecesi itibariyle en üstte bulunan cinlerdir. Zarar yönünden ölümcül sonuçlar doğar. Kişiye rahatsızlıklar verebilir, gerekirse Allah'ın izniyle öldürebilirler. Ancak bu hadise onlar için yasaklanmıştır. Bu yasağa uymayan kabileler elbette vardır. İfritlerin alim kişilere olan kıskançlığı bilindiğinden, eski dönem alimlerin ifritlerden korunmak için çeşitli dua ve sembolleri üstlerinden ayırmadığı bilinir. İfritler derin ormanların iç kesimlerinde yaşarlar. Yaşadıkları alanlarda vahşi hayvan ve kuşların dahi barınamadığı söylenir. İnsanların yaşadıkları kalabalık yerlere asla gelmezler. İnsanların kılığına girmezler. Lietli cinleri. Adını dişi cinden alan bu dişi lietli cinleri oldukça akıllı ve olağanüstü vesvese vericidir. Lietli genelde vadi ve yüksek kesimlerde yaşar. Musallatları güzel bir insan şekliyle görünüp kandırmadan ibarettir. Aşırı uyuşukluk ve kendini bilmezlik gibi hantallıklar yaratır. Kişi o geldiğinde dış dünyadan kopuk davranır. Onlar şeytandan olmasalar da bu konuda onlar kadar yeteneklidirler. Marid cinleri. Maritler genellikle cinlerin soylu kısımlarından olarak bilinir. En tehlikeli cinlerdendir. Ne şeytanla ne de Allah'la ilgileri vardır. İnançsız bir halde yaşarlar. İnsanlarla iletişimi sevmedikleri gibi davetleri ölümle dahi sonuçlanabilir. Tehlike düzeyinde üst kesimde bulunan bu cinler asla ritüellere cevap vermezler. İlmi konularında üst düzeyde olan ilim irfan sahibi kişilerle konuşurlar. Ormanda genelde bataklık kesimlerinde yaşarlar. Vahşi hayvan ve insanların kılığına girebilirler. İnsanların yaşadıkları kalabalık yerlere gelmezler. Zarar verme izinleri mevcut değildir. Kontrol edici marit tüm şeytanları yönlendirir. Haşmetli ve tehlikelidir. Hücumlarında insanların nefsini ele geçirirler. Çoğu zaman galip gelerek insanları Mevla'nın huzurunda büyük günahlara teşvik ederler. Bütün şeytanlar Yüce Mevla'nın Huzurundan kovuldukları için insanoğlunun düşmanıdır. Mesit cinleri. Duyduğumuz şeyleri değiştirmek için uğraşırlar. Hak yolunda duyulan faydaları tersine çevirir yahut unuttururlar. Unutulan ya da yanlış idrak edilen bilgiler insanı rahatsız edince çok memnun olurlar. Yanlışa düşen kişi Allah'ın huzurunda kötü hallere bürünür. Şeytan da bu şekilde amacına ulaşmış olur. Musabbar cinleri. Bu cin genel olarak mağaralarda karşımıza çıkar. Kayalık ve sarp bölgelerde yaşarlar. Boyları ortalama 90 santimi aşmaz. Şeytanlardan olmasa da insanları sevmeyen bir cin grubudur. Bu yüzden de insanın az bulunduğu uzak dağlık yerlerde yaşarlar. Topraktaki yosun ve minerallerle beslenirler. Kapıp kaçma uzmanlarıdır. Hızlı ve topluca hareket ederler. Bir başka türle kavga edeceklerse eğer asla bunu yalnız yapmazlar. Topluca saldırır ve düşmanlarını bu şekilde yok ederler. Aile ilişkileri güçlüdür ve asla dağılmazlar. Müsfer cinleri. Çoğulu müsferi iş olan bu tür cinler genellikle tarlalarda, kırsal alanlarda ve incir ağaçlarında yaşarlar. Boyları 140 santimi aşmayan müsfer cinleri genel olarak iyi karakterlidirler. Hızlı şekil değiştirebilir ve büründüğü şekilde uzunca kalabilirler. İnsanların en fazla sesini duyduğu bu cinler, hayvan ve insan sesini taklit ederek bize duyurabilirler. Öyle ki bir gece kapı önünde ya da çevrede konuşanlar duyabilir veya hayvan seslerini fark edebilirsiniz. Baktığınızda göremediğiniz o bölgelerde hala seslerini duymanız mümkündür. İnsanlardan rahatsız olmazlar ve olağan dışı bir durum yoksa zarar vermezler. İncir ağaçlarına yaklaştığınızda besmele çekerek ilerlemeniz daha hayırlı olur. Müsfer cinleri hümanist cin türlerindendir. Yine de temkinli olmak gerekir. Zikir ve abdest bunun için çok önemlidir. Şeytan cinleri. Şeytan aslen tek bir cine verilen isimdir. Bazıları kabile sansa da o asla tek bir kabile değildir. Cinler bizlere isterse görünür, istemezse görünmezler. Şeytan da aynı şekilde hem insan hem de cinlere istediği takdirde görünür, istediği takdirde görünmez. Cinlerin kötülerine genel itibariyle şeytan denmektedir ya da şeytanın işçisi. Velhan cinleri. Velhan cinleri günlük yaşantımızın parçası olmuş madde ve nesneleri çok harcatır ve kullandırırlar. Müsriflikle hem maddi hem de manevi tarafı ziyana uğratmaya çalışırlar. Tasarruflu olmayan insana bol bol harcatarak kullandırır ki her yönden zarar versin.
Dikkatli olmamız lazımdır. Allah kullarına bolca yiyip içmelerini fakat asla müsriflik etmemelerini öğütlemiştir. Vesnan cinleri. Vesnan cinleri uyku şeytanı olarak bilinir. İnsanlar uykuya dalar dalmaz onu esareti altına alarak bütün kötülüklere vakıf kılar. İnsanların rüyalarını karıştırıp onu kötü hallere sevk ederek aklını karıştırmaya çabalar. Çoğu insan kötü rüyalar sonucu çok kez hatalı davranışlar sergilemiştir. Okuyup kendimizi koruma altına almazsak ve o şekilde uykuya dalarsak şeytanın oyuncağı olmuş oluruz. Zellenbur cinleri. Zellenbur cinleri ticaret erbabı ve esnaflarla uğraşır. Onların aklına girer, mallarını bozar ve nifak tohumunu ekerler. Nedeni ticaret erbabına hile yaptırmak ve Allah'ın huzurunda onu kötü göstermektir. Kul hakkına girmesini sağlar ve bu şekilde cehenneme gitmesine neden olmaktadır.